Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu on yedi Ocak Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yetmiş safkanın yer almış olduğu bir sekiz koşulu bir programımız var. Yani tek altılı bir program var. Gündüz koşacak olan ve haftanın açılış programı olarak. E, tabii bu yerli yarış olarak sadece bir tane yarış var. Ama akşamleyin de e, bir de Laurel Park Amerika yarışımız var. Bu sadece üyelere özel arkadaşlar. E, Cumartesi pazarları herkese açık bırakıyorum. Yani en azından kanalı verdiğim sözünü ben her zaman arkasındayım. Ama hafta içi beş gün sadece üyelere özel olarak bu Amerika yarışlarını sunuyorum. Cumartesi günü en azından e, bir altılı tutturduk. Yani bin dört yüz lira civarında bir altılı tutturduk. İşte e, demek ki yani üyelik yapan arkadaşlar yani boşa yapmıyorlar. E, Pazar günkü e, şu anda koşuyor zaten. E, birinci altılı ganyanın beşte beş gidiyor. Son ayağına kaldı. E, tabii ikinci altılı ganyan da aynı şekilde gidiyor. Bakalım nasip, bir yarış pistler de biraz değişti ama her şeye rağmen yine en azından oyun programları güzel gidiyor yurt dışı için. E, sizler de üyelik yapabilirsiniz ama şunu da belirteyim. Eğer yeni üyelik yapmak isteyen arkadaşlar katıl butonundan veya Instagram üzerinden bana e, S M S atarak en azından e, haberleşebilirsiniz oradan. Veya katıl butonundan da, ama en düşük iki, e, yirmi beş T L ve yukarısı olarak e, seçmeniz gerekiyor. Çünkü on ve on beş T L e, katıl butonundaki katılımları ben iptal ettim onları. E, o yüzden e, yani yapabilirsiniz. yirmi beş T L ve yukarısına artık bütçenize hangisine elverişliyse arkadaşlar. Bugün Bursa'da güzel bir yarış programı var. E, tabii hemen yarış programına geçiş yapacağız. E, ben size herkese bol kazançlar, bol şanslar. Umarım haftaya güzel bir açılışla devam edip gerisini getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Gelelim birinci koşuya. Birinci koşumuz saatler on üç otuzu gösterirken şartlı dört dişilere ait aprantilere mahsus dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metrelik kum yarışında yedi safkan arasında koşacak olan bir yarışta yakalamış olduğu güzel formunu son yarışında kazanarak e, geçiren beş nolu Pixie. Bu Bosphorus temsilcisi Zülfikar Karabulut'la ben bir kez daha kazanmasını bekliyorum. O yüzden dörtlü ganyanın bu açılış ayağında beş nolu Pixie ben banko olarak önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu yedili plase üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı şartlı beş, dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metrelik kum yarışında on safkan arasında koşacak olan bu yarışta üç ve on nolu safkanların da ekürü olduğu bir koşu. Ben burada üç nolu Dost Bağ'da bakacağım. Yani başlayacağım. İlk, e, hem ekürü avantajına sahip bu Kaysberg temsilcisi Okan Gökçe'yle start alıyor ve e, arka arka iki dördüncülükten sonra bir otuz bir günlük bir ara verdi ama safkan hazırlık olarak bayağı iyi duruma geldi. E, ben de ilk şanslı isim olacak hem ekürü avantajıyla birlikte. Daha sonra Altınoluk Toros da yavaş yavaş artık e, kıvama gelmeye başlıyor. Tabii iki tane yarış gördü. Her geçen gün daha da iyi duruma gelen bu Altınoluk Toros da zaten kalitesi yüksek bir isim. Bir yine bir Kaysberg temsilcisi.
E, Tolga Yıldız'la start alıyor. Bugün yine önlerde şanslı gördüğüm isim. dört nolu Kapaklı Can, Atom Karınca temsilcisi de Mustafa Çiçek'le start alıyor ve son iki yarışın üstünde kazanan bu safkanda oldukça formda görüntüsüyle. Bir de bir nolu Dumanoğlu, bu Onur Kan temsilcisi Onur Yıldız'la start alıyor. Yine gördüğümüz olduğunuz gibi son beş yarışın dördünü kazanmış bir isim. E, bu güzel formuyla da yazmakta fayda var arkadaşlar. üç altı dört bir bu yedili P S üçlü ganyan ayağımızdaki sıralama olacak. Günün üçüncü koşusu saatler on dört otuzu gösterirken handikap on yedi dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışıyla altılı ganyan ayağımızın da açılış ayağı bu koşuda başlıyor. dört ve dokuzun ekür olduğu on safkanın yer almış olduğu bu ilk ayakta. Benim sıralama iki nolu Turgay Başkan, bu Lionheart temsilcisi altmış üç kiloda olmuş olsa da Tolga Yıldız'ı start alacak olan bu safkan her geçen gün daha da iyi duruma girip e, son güzel ikinciliği de ben de ilk sırada şanslı isim oldu. dört nolu Peters Pound Dream. Hem ekürü avantajına sahip bu Apro temsilcisi Onur Öztürk'le start alıyor. Son yarışındaki üçüncülüğü gayet tatminkar olan bir isim. Hem ekürüsü de çok iyi durumda. Ben kesinlikle bu ekürlerin kuponlara dahil edilmesinden yanayım ve bir nolu Çakırdağlı. Bu safkanda biraz ağır kilosuna rağmen en azından apranti kilo indiriminden de faydalanıp e, start alacak olan Furkan Karakurt'la start alacak olan bu safkanda en azından iyi görüntüsüne sahip bir isim. E, ben de önlerde şanslı gördüğüm için kupona yazılmasından yanayım arkadaşlar. Yani iki dört bir öncelikli olarak bu üç safkanı e, birlikte yazalım arkadaşlar. Ama eğer bu üç safkanın dışında at yazmak isteyenler de on nolu Greyhound'a bu Apro temsilcisi Görkem Özçelik'te bomboş kilosuyla bir dikkat etmekte fayda var. Hazırlık olarak bayağı iyi duruma gelen bir isim. Ve bir de beş nolu Ovarti bir Rampoldi temsilcisi Tugay Alıcı ile start alacak olan safkanda yine son yarışındaki güzel dördüncüyle ve iyi hazırlıklarıyla şanslı gördüğüm diğer isim olacak arkadaşlar. Zor bir koşu. Yani genellemeye bakarsak bütün hemen şurada kesinlikle bu at gelmez diyebileceğim safkan yok. Belki bir iki safkan söyleyebiliriz ama zor bir koşu olduğunu da belirteyim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldik. Şartlı üç dişilere ait dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz metrelik kum yarışına. üç ve yedinin ekür olduğu dokuz safkanın yer almış olduğu bu altılı Ganyan ikinci ayağındaki ilk sıralamam bir Kaysberg temsilcisi olan bir nolu Adı Yakşi. Ee, bu Kürşat Yılmaz'la start alacak olan bu safkan son sekizinci hiç ölçü almadığım bu safkan güzel hazırlıklarla ve mesafeye de yatkınlığıyla bence burada da şanslı isimler arasında yazılması gerekir. yedi nolu Nizipli Güzeli. Ekürü avantajına sahip bu Babam Ölü temsilcisi Nurettin Şen'le start alıyor. Son yarışını kazanan bu safkan hem güzel formu hem de bir de ekürü avantajına sahip. Ve Altınoğlu Balın Gülü bir Balıkan temsilcisi İsmail Dinar'la start alacak olan bu safkanda son altıncılığı hiç ölçü almadığım safkan kendine çok uygun grupta kesinlikle ve mesafeye uygun safkanını kuponlara yazacağız. Ve dört nolu Kumanova bir sarraf temsilcisi Onur Atmaca'yla start alacak olan safkanda yine iyi durumuyla şanslı gördüğüm bir diğer isim olur. bir yedi altı dört benim bu koşudaki sıralama olacak.
Geldik günün beşinci koşusuna, altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına Handikap on altı, beş ve yukarı Arapların iki bin yüz metrelik kum yarışına. on safkanın yer almış olduğu bu güzel koşuda da e, tabii birbirine yine yakın safkanlar var. Yani kolay yarışlar yok artık. E, benim sıralamam şu şekilde olacak. iki nolu Balkan Ağası A Batur temsilcisi Mürsel Kayış'la istikrarlı ve formda görüntüsüyle benim ilk şans verdiğim isim. üç nolu Erdoğdu, bu hızlı tay temsilcisi Mustafa Manav'la start alıyor. Ve Safkan bu aralar güzel bir form yakaladı. Güzel ve istikrarlı durumuyla kesinlikle kuponlarda yer alması gerekir. dört nolu bir Kazbek temsilcisi olan Hekimoğlu İlker Soyat'la yine etkili ve güzel formuyla birincilik şansı arayacak isimler arasında. beş nolu Çağlayan Şelale yine bir Kaysberg temsilcisi Mahmut Turan'la start alacak olan bu isim de bu yıl iki yarış koşup ikisinde de ikincilikle ayrılan bu Safkan yine tırnağının ucunda ve çok formda ve güzel hazırlıklara sahip. Ve son olarak da Altınoğlu Kıvraktay bir demir kazık temsilcisi Hüseyin Şimşek'le start alıyor. Bu aralar kıpırdamalar içerisinde yine formunda e, yükselten bu isim de kuponlarda bence dahil edilmesi gerekir. iki, üç, dört, beş, altı, beş safkan benim bu koşudaki sıralama olacak. Geldik günün altıncı koşusuna, altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı. Bir kısa vade altı, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına altı safkan arasında koşacak olan bu yarışta yakalamış olduğu güzel formuyla iki yarış koşup ikisini de güzel kazanan ve son yarışında tam adeta bir gövde gösterisi yapıp uzak ara kazanan beş nolu Hakna. Yine Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu safkan Hakim'in gerçekten güzel bir temsilcisi. Hakim zaten Harles Holiday'in tayı arkadaşlar. Bu Mendip nasıl Harles Holiday tayı ise Hakim de aynı şekilde, yani iyi bir kanatına sahip. Ayhan Kurşun'la güzel hazırlıklarla bir üçüncü yarışında bugün kazanmasını bekliyorum. Benim banko isim olacak beş nolu Hakna Ayhan Kurşun ile. Ve günün yedinci koşusuna, altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. Handikap on beş, dört yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik kum yarışını. dört ve altının ekür olduğu bu sekiz safkanın yer almış olduğu bu koşuda dört nolu Acarer ekür avantajıyla start alacak olan bu Kaysberg temsilcisi Okan Gökçe ile yakalamış olduğu güzel formuyla, güzel hazırlıklarıyla ilk sırada şans verdiğim isim. beş nolu Can Ömer'in ve Haberkan temsilcisi Halil Kaplan'la start alan safkan nihayetinde son yarışını kazanan bir isim. Ve iki nolu Ateş Alan bu Özgür Han temsilcisi de Gökhan Kocakaya start alıyor ve iki tane birincilikten sonra son yarışında iki güzel ikinciliği ve formunu devam eden bu safkanda kuponlarda yer alması gereken isim olur. dört, beş, iki. Bana göre bu üç safkanın hiç ayrımsız kuponlara beraberce yazılması gerekir. Ama bu üçlünün dışında at yazmak isteyenlere bir nolu Çerdiğin bu turbo temsilcisi Furkan Himle en azından bu aralar iyi bir durumda olan bir safkan. Bir de yedi nolu Eyvah İnce Yunus. Bu Uçanoğlu temsilcisi de çok uygun kilosuyla Görkem Özçelik'le yine bugünün yazılması gereken son ismi olur. dört, beş, iki, daha sonra bir ve yedi. Geldik günün son koşusuna.
Maiden dört yaşta Arapların bin sekiz yüz metrelik kum yarışında. Evet, on safkanın yer almış olduğu bu koşuda bir ve dördün ekürü oldu bu koşuda. Bakalım Maiden'a kim veda edecek? Bugün Maiden'dan yine bir safkanı artık e, bekleyeceğiz. E, ben burada önceliği üç nolu hiperaktif bu Hisar Bey temsilcisi Zülfikar Karabulut'la start alacak olan safkan istikrarlı formlu durumunu son güzel ikinciliğiyle iyice yükselten bu isim bence de güzel hazırlıklarla şans hak ediyor. yedi nolu Tiranlı, bu altı A temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan bu isim de ilk yarışına ikincilikle başladı ama arkasından bir beşinci, son yarışındaki dördüncü de fena olmayan bu safkan. Güzel idman durumuyla da kesinlikle e, kuponlarda yer alması gereken isim ve aynı zamanda son yarışında güzel bir form sıçraması yapıp son üçüncülüğü de gayet tatminkar olan ön grupta hemen hemen yakın ara bitiren sekiz nolu Uçan Galip Alican İnci de kesinlikle hata affetmeyecek konumda olan bir diğer isim olacak. üç yedi sekiz bence hiç ayrımsız bu üç safkanı yazıp bu ayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Ben de biraz daha ön planda çıkıyor bu üç safkan. Ama eğer bir sürpriz arayışına girmek isteyenlere de dokuz nolu Siyah Gülü Okan Gökçe ile yakalamış olduğu güzel formda ve istikrarlı durumuyla da e, önerebileceğim son isim olur. Gelelim şablonumuza. Hemen şablonumuzu da gösterelim. Evet. Birinci koşu beş tek. İkinci koşu üç altı dört bir. Altılı ganyan birinci ayağı iki dört bir. Daha sonra on ve beş. İkinci ayak bir yedi altı dört. Üçüncü ayak iki üç dört beş altı. Dördüncü ayakta beş tek. Beşinci ayak dört beş iki. Daha sonra bir ve yedi. Son ayak üç yedi sekiz. Daha sonra da dokuz nolu safkan. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.